Ya hiç sorma. Sen de. Ah çocuğum. Onu öpersen sen de duracak zaten. Onun da Osman. O meşhur kuşumuz bizim. Adımı pek bilmezler. Genelde kuşçu diyorlar. Marketim var. kırk yıldan beri market çalıştırıyorum. Bir iki kaleme burada müşterim var. Oraya geliyorum. Kuşumuz güzel. O bizi seviyor, biz onu seviyoruz. Kuşu küçücükken eee, annesi babası ölmüştü. Bunlar üç kardeş. Üçü de sırtımda geziyor. Üçünü de besledik, büyüttük. Dükkanımızda takılıyorlar. Beraber takılıyoruz. Nereye gitsek peşimizdeler. İhtiyarlara ekmek götürüyorum ben genelde. Su götürüyorum. O benimle hep birlikte gelir giderler. Artık Somalı alışmıştır bana ya. Yani o şaşırma devresine. Şimdi bankaya gidiyorum. Bankada da yanımda. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Tamam mıyız? Evet. Hayırlı günler.